Düğüne geç kalıyoruz. Hazırlan artık.
Hazırlanıyorum.
Ya iki parça ya. İki parça bir şey giymek bu kadar zor olmamalı ya.
Mustafa'cığım donla duruyorsun şu an.
Olabilir. Açım çünkü. Düğüne gideceğiz diye yemek yapmadığın için açım. Aç ayı oynamaz Eda'cığım.
Mustafa'cığım sen farkındalığı çok yüksek bir adamsın.
Ne alaka?
Yani ayı olduğunu hemen fark ettim. Seninle bugün gurur duyuyorum.
Keşke ben de yemek konusunda bazen seninle gurur duyabilsem biliyor musun ya?
Ay pardon da Mustafa, benim yemeklerimde ne var acaba?
İşte hiçbir şey yok. Makarna, tuz, su. Bu kadar.
Pardon, sen MasterChef mi bekliyordun?
Yani MasterChef olmasa da Survivor'ı yaşatmayacak bir ilişki bekliyordum en azından.
Mustafa'cığım senin götünü toplamaktan yemek yapmaya vakit kalmıyor olabilir mi?
Pardon da benim götüm gayet toplu, sert ve tatlış.
Sen mecazdan bile anlamayan cahil bir adamsın, tamam mı?
Anlıyorum efendim ama katılmıyorum sana.
Pardon, neyine katılmıyorsun ya? Neyine katılmıyorsun? Sen baya baya böyle dağınık bir adamsın.
Ben dağınık mağınık değilim arkadaşım. Ben dağınık mağınık değilim.
Dağınık değilim diyen adamın şu an çorabı koltuğun arkasından çıktı, farkında mısın?
Ben buraya koyduysam ve buradan bulabiliyorsam ben dağınık değilimdir. Ama sen yerini değiştiriyorsan ve ben bulamayıp çorabım neredeydi ya benim diyorsam dağınık oluyorum ben o zaman.
Pardon, çorabın yeri koltuğun arkası olabilir mi?
Ya buraya koyuyorum ve buradan buluyorsam yeri buradır. Yıkın artık şu tabularınızı kardeşim ya. Allah Allah. Benim için yeri bura.
Aynen yıkalım. Bak bütün kıyafetlerimizi böyle bir yerlere koyalım. Dolapları böyle komple buraya alalım, yakalım. Dolaplarla da ısınırız.
Abartıyorsun ha. Her şeyi abarttığın gibi bunu da abartıyorsun. Sen abarıksın.
Abarık ne ya?
Abartan insan, abarıksın sen.
Abarık. Neyi abarıklık yaptım, neyi abarttım ben?
Her şeyini abarttın. Ya her şeyini abarttın. Tartışmayı abartıyorsun, makyajı abartıyorsun, düğüne gideceğiz hazırlanmayı abartıyorsun. Sen yıllarca saçını başını yaptırmayı bile abarttın.
Saçımı başımı yaptırmayı abartmak nedir? Bana onu bir güzelce anlatabilir misin acaba?
Eda'cığım biz evlendiğimizde sen sarı saçlı, beyaz tenli bir kadındın.
Evet.
Evet, sonrasında o kadar kuaföre gittin ki saçını kapkara yaptın. Beyaz tene kapkara saç, Hayko Cepkin gibi gezdin sen.
Sen hiçbir şeyden anlamayan bir adamsın, tamam mı?
Hı hı.
Senin tarzın da yok, zevkin de yok. Sen zevksizsin ve beni oyalıyorsun, sinir oluyorum sana.
Ay. Ben zevksizim ve beni sen zevksizleştirdin ama. Ben sana sarışın seviyorum dedikçe sen inatla esmerleştin, inatla ya. İnsanlar 3 seans giderler. Sen 3 yıl boyunca solaryumdan çıkmadın. Bu ne esmerlik sevdasıymış ya?
Benim nerem esmer ya?
Lan senin her yerin esmer. Senin bir tek dişin esmer değil ya. Bir tek dişin esmer değil senin. Sen bronzluktan ölüyorsun. Senin bir tık üstün kim biliyor musun? Fedon. Senin bir tık üstün Fedon. Hatırla geçen yaz Çeşme'de denize girdin, arka masa ah Fedon denize düştü dediler, sevindiler. Sen evlendikten sonra çok değiştin.
Sen aynı kaldığını mı düşünüyorsun?
Aynı kaldım.
Ha, aynı mı kaldın? Ulan biz evlendikten sonra senin benim dışında birçok ilgi alanın çıktı yani.
Ne gibi mesela?
Ne gibi mi? Her hafta sonu arkadaşlarınla plan yapmayabilirsin, mangala gitmeyebilirsin mesela.
Sen de gel diyorum mangala, gelmiyorsun.
Ben vejeteryanım, vejeteryan.
Tamam gel mangala tavuk ye.
Mustafa'cığım, ben et yemiyorum.
Tavuk et mi? He? Tavuk tavuktur ya.
Ne diyorsun ya?
Ya diyorum ki tavuk et değildir. Tavuk bir et değil. Ya sen bir dönerciye gittin. Adam sana dedi ki ablam hoş geldin, güzel ablam benim. Et döner mi alırsın, tavuk döner mi diyor. Ayırıyor adam. Demek ki bu ikisi bambaşka şeyler. Et ettir, tavuk tavuktur. Bu net.
Sen var ya, tam bir kör cahilsin.
Sen de kara cahilsin.
Sabır.
Başlıyor şimdi mutfakta.